Kirpinin masal dünyası.
Kirpinin Masal Dünyası'na hoş geldiniz. Burada değerli yavrularımızın huzurla uykuya dalıp mutlu rüyalar görmelerini destekleyen içerikler üretiyoruz. Hikayelerimize destek olmak için abone olmayı unutma.
Hayal Perisi ve Renkli Düşler Bahçesi. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere sihirli bir periden ve onun renkli bahçesinden bahsedeceğim. Hazır mısınız?
Gökyüzünün en güzel, bulutların en yumuşak olduğu yerde, minicik bir tavan arası evinde yaşarmış hayal perisi Pamuk. Pamuk'un pırıl pırıl, kar tanesi gibi kanatları varmış. Saçları ipek gibi, gözleri de gökyüzü kadar maviymiş. Ama Pamuk'u diğer perilerden ayıran çok özel bir sırrı varmış. O, çocukların tatlı uykularında gördükleri renkli düşleri dokurmuş. Pamuk'un evi, rengarenk ipliklerle dolu bir bahçeye açılırmış. Bu bahçe, bildiğiniz çiçeklerle dolu bir bahçe değilmiş. Burası, her sabah dünyanın dört bir yanından gelen güzel düşüncelerden ve neşeli hayallerden oluşan ipliklerin filizlendiği bir yermiş. Kırmızı renkli iplikler cesur maceralardan, mavi iplikler uçsuz bucaksız okyanus keşiflerinden, sarı iplikler güneşli oyunlardan, yeşil iplikler ise ormanlardaki gizemli yolculuklardan gelirmiş. Her bir ipliğin kendi küçük melodisi, kendi minicik hikayesi varmış. Rüzgar estikçe iplikler hafifçe fısıldaşır, bahçeyi tatlı bir uyku şarkısıyla doldururlarmış. Her akşam güneş batarken, Pamuk küçük, parlayan sepetini alıp bu bahçede gezmeye başlarmış. Parmak uçlarında hafifçe yürür, taze düş ipliklerini nazikçe toplarmış. Bazen bir ipin ucundan minik bir kıkırdama sesi, bazen de bir fısıltı duyulurmuş. Bunlar, çocukların gün içinde yaşadığı güzel anıların yansımalarıymış. Pamuk, topladığı iplikleri sadece güzel düşlerden seçermiş. Çünkü bilirdi ki, kalpleri mutlulukla dolu çocukların düşleri en parlak ve en canlı renkleri barındırırdı.
Bir akşam, Pamuk düş bahçesinde gezinirken, daha önce hiç görmediği bir renkle karşılaştı. Parıl parıl parlayan eflatun bir iplik. Bu iplik, hem gizemli hem de çok neşeli görünüyordu. Pamuk merakla ipliği takip etti ve minik bir çiçeğin üzerinde uyuyan küçük bir kız çocuğu gördü. Kızın adı Elif'miş. Elif, gün içinde arkadaşlarıyla oynadığı saklambaç oyununda, ağacın arkasında saklanırken gökyüzüne bakıp, bir gün kendisinin de kuşlar gibi uçmayı hayal ettiğini fısıldamış. Elif'in hayali o kadar güçlü ve o kadar neşeliymiş ki, tüm bahçeyi eflatun bir parıltıyla aydınlatıyormuş. Pamuk, Elif'in bu güzel hayalini hemen fark etti. Eflatun ipliği dikkatlice sepetine koydu. Evine döndüğünde, sihirli tezgahının başına geçti.
Bu tezgah, yıldız tozlarından yapılmış, her dokunduğunda tatlı bir melodi çıkaran özel bir tezgahmış. Pamuk, topladığı iplikleri ustalıkla dokumaya başladı. Kırmızı ipliklerle bir macera ormanı, mavi ipliklerle dev bir balığın peşinden yüzen Elif, sarı ipliklerle güneşin altında kahkahalar atan arkadaşlar ve eflatun iplikle de gökyüzünde kanat çırpan Elif'i dokudu. Pamuk'un minik elleriyle dokuduğu bu düş, adeta bir masal gibiydi. Dokuduğu her ilmeğe sevgisini, her renge umudunu katıyordu. Pamuk, düşü bitirdiğinde, onu minik bir yıldız tozuyla parlattı ve dikkatlice minicik bir rüya balonuna yerleştirdi. Bu rüya balonu, tıpkı köpükten yapılmış gibi hafif ve şeffaftı. Onu gece rüzgarına bırakarak Elif'in penceresine doğru fısıldadı. "Güle güle uç Elif'in düşü, en tatlı uykulara kon." Rüya balonu, pırıl pırıl parlayarak Elif'in odasına süzüldü ve usulca onun başucundaki havaya karıştı. Sabah olduğunda, Elif yatağından gülücüklerle uyandı. Rüyasında kuşlar gibi uçmuş, bulutlara dokunmuş ve gökyüzünde neşeyle şarkılar söylemişti. O gün, Elif'in tüm gününü bu tatlı rüyanın neşesi doldurdu. Okulda arkadaşlarına rüyasını anlattı. Oyun oynarken bile kuşlar gibi hafif hissetti kendini. O günden sonra, Elif her gece uykuya dalmadan önce, bir sonraki rüyasında ne hayal edeceğini düşünmeye başladı. Çünkü biliyordu ki, onun hayalleri Pamuk Perisi'nin bahçesinde yeni bir renk olacaktı. Pamuk, yaptığı işten çok mutluydu. Çünkü biliyordu ki, her sabah bir çocuğun yüzündeki tebessüm, onun bahçesindeki en güzel çiçekten bile daha değerliydi. Ve Pamuk, her gece sabırla, özenle çocukların düşlerini dokumaya devam etti. Bazen dokuduğu düşler o kadar güzel olurdu ki, sabah olduğunda bahçesindeki iplikler daha da parlaklaşırdı. Çocukların hayalleri büyüdükçe, Pamuk'un düşler bahçesi de büyümeye, yeni renkler ve yeni hikayelerle dolmaya devam ediyordu.
Kirpinin masal dünyası.